Şimdi bir tane mevlütten geldim, tamam mı? Bu bir cenaze mevlütüydü ve gerçekten eve gelene kadar sinirim böyle tepeme zıpladı. Biz cenaze evlerine nasıl davranmamız gerektiğini neden bilmiyoruz? Bunu herkese sormak istiyorum. Şimdi gittik, mevlüt okunuyor, tamam mı? Mevlüt okunurken kadının birisi diyor ki bu kız kim? Şu oğlan kim? Şu kadın kim? Sana ne? Neyse hadi bunu geçtim. Mevlüt bitti. Yemek yenecek ve paketli bir ayran geldi. Kadın diyor ki ben paketli ayran içemiyorum, ev ayranı yapar mısınız bana? İçme mesela. Sen o ayranı içmediğin zaman problem mi olacak? Yani onu istemeye gerçekten utanmıyor musun? Ben senin adına utandım ya. Hani o ayranı istediği zaman ben o kadının adına utandım. Yine aynı paketli ayran içemeyen kadın bu kez de yemeğini bitirdi, verdi, ikinci tabağı istedi. Şimdi gerçekten çok şey söylemek istiyorum ama <laughs> ayıp olacak diye de bir şey söyleyemiyorum. Çünkü bugün cenaze evi diye gittiğin ev yarın senin evin olabilir. Gerçekten cenaze evlerine nasıl davranmamız gerektiği konusunda bence daha fazla bilinçlenmeliyiz. Bu konuda biraz daha kendimizi eğitmeliyiz diye düşünüyorum. Bunlar çok yanlış şeyler olarak geliyor bana. Yani ben mi abartıyorum bilmiyorum ama ben böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Söylediğim gibi bugün cenaze evi diye gittiğiniz ev yarın sizin eviniz olabilir. Bence bu konularda biraz daha hassas olmalıyız diye düşünüyorum.